Bitcoin'de neler oluyor? Bitcoin'de ciddi hareketlilik var. Son on bir kapanışından sonra eğer ki burada üç küçük adam mumu gelirse, yani bu büyüklükle bir mum daha gelirse on yedi kapanışında bizi yukarılara, bizi özlediğimiz, beklediğimiz altmış K'lı seviyelere, elli yedi K'nın üzerine atabilir. elli yedi bin beş yüz üzerinde dört saatlik bir kapanış bizi yetmiş bin hedefine, yetmiş iki bin hedefine doğru ittirebilir. Burada R S I'nin şişmiş olmasını göz önünde bulundurarak birazcık küçük geri çekilmeler görebiliriz. Bitcoin az önce elli altı K'ya iğnesini attı. Şurada gördüğünüz elli altı bin iki yüz seviyelerine kendi iğnesini attı. Bitcoin'de burada beklediğimiz hareket ne? Eğer ki bir ihtimal, bir ihtimal, kendince küçük bir ihtimal, fırçamızı alalım. Buradan küçük aşağıya, sonra yukarısı. Yukarıya bir küçük geri dönüş görebiliriz. Burada elli beş bin beş yüz seviyesinde retestini yapan Bitcoin'imizi daha yukarılarda görebiliriz diye beklentimiz var. Beklentilerimiz devam ediyor. Bitcoin tarafında çok ciddi sıkıntılarımız yok. Şu an tamamen bullish, yani boğa senaryosu yavaş yavaş aktif olmuş durumda diyelim arkadaşlar. Görüşeceğiz.